Ramazan'ı idrak ettiği halde af ve mağfiret liyakatı kazanamamış kimseye yazıklar olsun, burnu sürtünsün deniyor. Üç şey söylediği yerlerden şeyden bir tanesi de budur Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi Ramazan-ı Şerif Cenab-ı Hakk'ın insanların mağfiret adına verdiği bir fırsat ayıdır burada. O Ramazan-ı Şerif'te oruç, aç durma ayrı bir fırsat. Allah Celle Celaluhu onunla sizin günahlardan arınmanıza bir yönüyle o işi bir sebep kılıyor, bir vesile kılıyor. Günahlardan arınıyorsunuz, aç duruyorsunuz. Aç durmak suretiyle sabrediyorsunuz, sabrın mükafatını görüyorsunuz. İhtiyatlardan uzaklaşmanız, alışkanlıklardan uzaklaşmanız adına o mevzuda ayrı bir sevap kazanıyorsunuz. Yiyecek içecek bir şey bulamayan insanları düşündürdüğünden dolayı siz onları düşünüyorsunuz. Demek ki hakikaten açlık, susuzluk böyle bir şeymiş filan diye. O düşünme, onunla da ayrı bir sevap kazanıyorsunuz. Zaman dilimi olarak Ramazan-ı Şerif Cenab-ı Hakk'ın müminlere rahmetle teveccüh buyurduğu bir ay olması itibariyle, dolayısıyla Allah birlerinizi 100 yapabilir, 1000 de yapabilir, 10.000 de yapabilir değerlendirilirse, halis bir niyetle Ramazan-ı Şerif'e girilirse, efendim orucu tutulursa, teravihi kılınırsa, sahura kalkılırsa ve ağza göze de efendim sahip olunursa, efendim bunu da yine kendileri ifade buyuruyorlar. Rubbe saimin leyse lehu min siyami illel cu vel ahtaş. Rubbe kaimin leyse lehu min kıyami illa seher vel atab. Nice ayakta duran insanlar vardı ki gece teheccüd adına yanlarına sadece uykusuzluk ve yorgunluk kar kalmıştır. Efendim ve nice oruç tutanlar vardı ki açlık ve susuzluk yanlarına kar kalmıştır. Bir taraftan aç susuz kalırken bir diğer taraftan da elimizi, ayağımızı, gözümüzü, kulağımızı, dilimizi, dudağımızı kontrol altına alma. Bütün aza ve cevarihi eskilerin ifadesiyle mahulika lehinde kullanma. Ne için yaratılmışsa o istikamette kullanma. Bir de bu orucu çok buğutlandıran, derinlik üstüne derinlik kazandıran bir şey oluyor. Bütün aza ve cevarihine oruç tutturuyorsun yani. Bu Ramazan böyle bir şey. Şimdi bunların ne kadarını bir insan yapıyorsa o kadar sevap kazanır. Bütününü yapıyorsa burada Enbiya-i İzam'ın arkasında yerini alır o insan.
Kur'an-ı Kerim selefi salihine bakılınca onlar öyle Ramazan-ı Şerif'e münhasır değildi. Gördüğünüz gibi esasen kütüb-ü fıkhiyede de ifade ediliyor bu mesele. 3 günde bir Kur'an-ı Kerim hatmetme meselesi var. Her gün hatmetme meselesi var. Her gün hatmetme epey, yani onun için 15 saat ayırmanız lazım yani. Keşke manasını bilerek okusa, Cenab-ı Hak'tan bize gelmiş bir mesaj, ilahi mesaj yani. Ne diyor Allah, benden ne istiyor? Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme inmiş gibi değil de, evet ona inmiş. Ama aynı zamanda bana da inmiş gibi o mülahaza ile okuma biraz manayı bilmeye vabeste. Fakat bizde mukabeleler öyle okunmadığından dolayı adettir bizim camilerde. Yani ibadet edalı bir adettir camilerde. Onu öyle mukabele okuma karşılıklı birini okuyup diğerlerini dinlemesi. Ne diyor Cenab-ı Hak onun içinde? Onu hiç merak etme meselesi söz konusu değil. 3 gün. La akal 15 günde bir hatmetme. 30 gün diyen ben görmedim yani. 30 gün. Yani her gün bir cüz okumak suretiyle 30 günde bir hatim yapma. La akal. Allah'ın kelamını efendim bu kadar zaman içinde tekrar etme. La akal bir ay içine sığıştırma. Burada antiparantez bir şey ifade edeyim. Hanifi fukahası efendim icmaya yakın şekliyle namaz kılarken Kur'an-ı Kerim'e bakarak okumak namazı bozar deniyor. İmam Ebu Yusuf Hazretleri istisnai olarak çok önemli, Abbasi döneminde Şeyhülislamlık da yapmış bir insan. Ve Kitabul Haraç kitabını yazmış. O dönemde devlet adına çok önemli bir kitap o da. Diyor ki nafile namazlarda Kur'an-ı Kerim'e bakarak okumada bir mahsur yoktur. Günde kıldığımız namazların bizim şu kadarı da nafiledir, şu kadarı farz, şu kadarı nafiledir. Şu rahle gibi, burada da var mı? Şu rahle gibi efendim bir rahle üzerine koyarak önümüze koyup nafile namazlarda ona bakarak okuyabiliriz. İçinizde hafızlar varsa onu sadece bir yönüyle fatih olarak kullanırsınız. Yani takıldığınız yerlerde göz ucuyla bir nigahı aşina kılarsınız ve tıkanıklığı açarsınız onunla, bypass yaparsınız. Diğerleri bütün bütün bakarak okuyabilir burada. Efendim, fakir en azından nafile namazlarda hiç olmazsa Allah aşkına, yani her ay Kur'an-ı Kerim'i işte bir senede 12 defa hatmetmiş olacaksınız Allah kelamı. Senede sadece bir Ramazan-ı Şerif'te bir kere Kur'an-ı Kerim'i hatmediyoruz.
Allah'ın kelamına değer vermemiz işte o kadar bizim. Onu da hafife almamak lazım. Niyetlerin hulusuna göre Cenab-ı Hak onu da katlayarak geriye döndürebilir. Ama makasıd-ı ilahi o Kur'an'da görme adına daha evvel de acizane arz ettiğim gibi keşke bir günün üç faslında ayrı ayrı o Kur'an-ı Kerim'i okusalar. Sonra da açıklamalı bir mealle, Hamdi Yazır'ın, Allame Hamdi Yazır'ın tefsiriyle değil, başka bir Razi'nin tefsiriyle değil, efendim Ebu Suud'un tefsiriyle değil, o çok uzun zaman alır. Ama açıklamalı tek cilt içine sıkıştırılmış, iki cilt içine sıkıştırılmış mealle. Bir sayfa Kur'an-ı Kerim okunurken bir sayfada onun meali okunmak suretiyle bir öğlen faslında, bir ikindi faslında, bir de teravihten önce yarım saat, zannediyorum üç fasılda okunduğu zaman da bir cüz okunmuş olur. Mealiyle beraber, açıklamalı mealiyle beraber bir cüz okunmuş olur. Senede bir hatim yapıyoruz. Hiç olmazsa yüzümüze gözümüze bulaştırmadan bu ölçüde Cenab-ı Hakk'ın makasid-i sübhaniyesi nedir o Kur'an-ı Kerim'de? Bizden ne istiyor? Onları görme adına, onlara muttali olma adına bence hiç olmazsa o kadar Kur'an-ı Kerim. Efendim bir oruç, bir de ikincisi Kur'an-ı Kerim. Bir de teravih. Teravih Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki defa cemaate, hayat-ı seniyelerinin sonuna doğru iki defa cemaate kıldırdı. Fakat böyle cemaatin derlenip toparlanması biraz zor olur. Bir yönüyle bunu tekalifi la yutaktan sayarak, teklifi la yutak var ya, la yükellifullahu nefsen illa vüsaha. Başkalarına zor gelir işi gücü olan, bağ ve bahçeleri var, timar ediyorlar. Bir de akşam gelip 20 rekat teravih namazı kılma. Kendi kendilerine herkes müsait bir vakitte evinde kılsın mülazasıyla. Bu kendi beyanlarıyla meseleyi o mesnede, o blokaja dayandıracak olursak yessiru ve la tuhassiru ve beşşiru ve la tuneffiru. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın, tebşir edin, nefret ettirmeyin, insanları kaçırmayın burada. Onun için kendi yine tavsiye için arz ediyorum ben. Bazen namazı hızlıca kıldırıyordu. Buyuruyor ki ben çok uzunca ayakta durmak istiyordum. Fakat ciyak ciyak bir çocuk sesi duydum. Ben annesinin ona karşı alakasını düşünerek namazı kısa kestim. İnsanın iftihar tablosu. Meseleyi sürekli yapılır hale getirmek adına bence teysir diyebileceğimiz kolaylaştırma yöntemini esas ileriye sürüyor.
Bu. Şimdi teravih, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 2 gün o mesele öyle yapınca eve çekiliyor. Cemaat toplanıyor. Bu çok müthiş bir hadise. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin arkasında 20 rekat namaz kılacaklar. Sesleniyorlar, öksürüyorlar, çıkmıyor Efendimiz. Sonra bu maksadı nebevilerini ifade buyuruyorlar. Sonra millet kendi kendine kılıyor onu. Gönül rızasıyla kılıyorlar teravih. 20 rekat teravih öyle kılınıyor. O da çok önemli. İşi gücü olan bir insanın günde 5 vakit namazın yanında bir de gelip bir teravih kılması, farzlara tekabül etmesi açısından yine bir hadis-i şerifin ifadesiyle ötelerde, ötelerin ötesinde mizan meselesi söz konusu olduğu zaman da farzlarda eksiği varsa Cenab-ı Hak buyuracak ki bakın nafilesi var mı? Alın o farz boşluğunu nafileyle doldurun. Şimdi işte teravih böyle bir şeydir yani. Günde 5 vakit namazda zevaitten olanlar, revatipten olan sünnetler esasen farzlarda bir kusur varsa şayet eksiklik varsa, kıldığımız şeyi tam kılamamışsak, bir kusurla kılmışsak, abdestte kusur varsa, istibrada kusur varsa, başka bir kusur varsa, gafletle kılınmışsa, dolayısıyla bir eksik, bir gedik, bir kırılma var demektir. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin vüsatı, alın, nafile ile o boşluğu doldurun, kulum bir boşluk yaşamasın demektir. Bu da Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin vüsatı demek. Şimdi teravih bu mevzuda boşluk dolduran çok önemli esasen bir ibadet şeklidir. Evet, zor olsa bile bu mülahazayla kılındığı zaman da evet belli bir dönemde belki aksattığımız namazlar vardır. Öbür tarafa gittiğimiz zaman yere bakmayacak şekilde Cenab-ı Hak onunla boşlukları dolduracak. Biz de elhamdülillahi ala kulli hal sivel küfrü ve dalal deyip sıyrılacağız Allah'ın izni inayetiyle. Keşke teravih kılarken yani 2-3 tane hafız olsa bunlar hadır tarikiyle o Kur'an-ı Kerim'i okusalar, hani bir de gündüz hatim de mukabele okunuyor. Az maale de vakıf oluyorlar. Bir de imamın arkasında ya maal okurken şöyle demişti zaten. Bak öğlende maal okurken böyle demişti. İkinde de böyle denmişti. Akşamda böyle denmişti. Bir de teravihte bu mesela terdat edilince Kur'an zihnimize daha bir yerleşir. Nöronlar bütün kapılarını kale kapıları gibi açarlar ona. Buyur ederler.
Ve dolayısıyla günde bilmem kaç defa Kur'an'la bir beraberlik tesis etmiş olursunuz. Teravihin bir de böyle bir derinliği var, bir şey ifade ediyor. Cenab-ı Hak muvaffak eylesin inşallah. İftar vakti ayrı bir şey var, neşesi var onun. Aç, susuz duruyorsunuz. Yani bir yudum suya böyle dudaklarınız kurumuş bir olsa da filan diyorsunuz. Sonra orucunuzu bozacağınız, iftar edeceğiniz zamanda o Cenab-ı Hakk'ın nimetinin kadri kıymetini bilme. Le in şekertum le azidennekum ve le in kefertum in azabi leşedid. Şükrederseniz nimetimi artırırım ben. Şimdi Ramazan-ı Şerif'te o bir bardak suyun kadri kıymeti biliniyor. Orada öyle bir şükrediyorsunuz ki siz halen en azından Elhamdülillah ya Rabbi, sen bu suyu yaratmışsın. Suyla benim ağzımdaki münasebeti yaratmışsın. Yutağımdaki münasebeti yaratmışsın. Vücudumdaki münasebeti yaratmışsın. Vücudumda suya ihtiyacı yaratmışsın sen. Ve ben bütün bunları hissediyorum yani. Onu yaratmışsın. İnsan bunları düşünmeyince zannediyorum gafilane yaşıyor demektir. İnsandaki tefekkür, tedebbür, tezekkür, taakkul meseleyi böyle ele almayı iktiza eder. Efendim bir iftar vaktinde iftar bunlara düşündürüyorsa sana bu da çok önemli bir şey. Sahura kalkıyorsun, gece uykunu terk ediyorsun. Hele şimdiki dönemde yani. Teravih kılacaksın, yorgun argın. Vakit bulabilecek misin, bulamayacak mısın? 2 saat uyuyacak mısın, uyumayacak mısın? Fakat o tatlı uykudan, yumuşak döşekten, sımsıcak yorganın altından sıyrılarak efendim sahura kalkacaksın, yemek yiyeceksin orada. Fakat senin kendi rahatını terk etmen, belki ailevi rahatını terk etmen, onlarla münasebetini terk etmen, bunlar öyle fedakarlıklardır ki Cenab-ı Hak nezdinde neye tekabül eder bilemezsiniz. Efendim bir de itikaf var. Ramazan'ın son 10 gününde mescitlerde kalma. Efendim ya hiç yok ya o kadar azalmış ki bunu zannediyorum imam da yapmıyor, değil başkaları, müezzin de yapmıyor, Diyanet mensubu da yapmıyor, müftü efendi de yapmıyor, vaiz efendi de yapmıyor. Oruç tutma yeter. İnşallah oruç tutuyorlardır. Oruç tutma yeter falan diyorlar. Bir de itikaf var. Tamamen bu hak dostlarının halvet hayatları gibi bir şey itikaf. Bütün dünya ve mafiha içindekiler demek. Onlardan sıyrılarak tamamen bir yönüyle esas görülüyor olma mülahazatına kendini salmak. O akıntıya kendini salmak. Acaba görüyor olma mülahazası nasıl bir şey? Mirat-ı ruhuma nasıl aksedecek benim? Hep o sevdayla koşma.
İtikafa da böyle burada. Az yeme, az içme, hayrete varma, fani olma, onu bulma. İtikaf. Bu da biraz daha fazla sıkıntılara katlanarak bence meseleyi farklı şekilde değerlendirme.